Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber nasılsınız? Bugün gerçek hayatta Minecraft'ta Herobrine'i kaçıracağız. Nasıl? Havalı oldum mu? Peki ya şimdi? Bence şimdi pokum gibi oldum. Hayır lokum değil. Annesinin bir tanesini. Hoppa! Herobrine senin işini bitireceğim bugün. Gerçek hayatta Minecraft'ta Herobrine peşine düşüyoruz. Önceki videomda arkamdan arkamdan gelip oyunlar ne yapıyorsun? Abonelerimle dalga geçiyorsun. Herobrine bak senin ağzına ederim ha. Jajörümde mervim yok ama kalbimde seni dilip deşik edecek sevgim var ulan. Var mı lan bana yan bakan? Ha, sipba, hepinizi keserim ha. Başka bir Brainstorm Entity takımları soytarırsınız da oğlum. Gelirsem kahrederim size ha. Hey bu arada bu tehdit sizin için de geçerli. Eğer aşağıda like atmazsanız hepinizin canı cehenneme. Şaka yapıyorum ama beni kızdırmayın. Hemen like atın. Ulan canlı şu pencereyi kapat dem. Geri zekalı nereye düştün? Gel şuraya otur. Kaçmak yok. Seni bir güzel azap. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Lan kaçma diyorum sen seni bir güzel azarlayacağım Allah belanı ver kaç lan, yürü git lan suçlusun hem de güçlüsün şu pencereyi sürekli açıyor ve buraya yağmur yağdı arkadaşlar bakın halım yeni zaten halıyı serdim sırı sıklam oldu lan üşüyeceğiz hasta olacağız şu mevsimde gün şu günde ya bu boncuklar ne kim attı bu boncuk sen mi attın cani yani buraya gel kaçmak yok şurada duruyorsun adam akıllı seni azarlıyorum burada kalıyorsun tamam mı cani bu pencerenin kapanmayacağını artık önlemelisin seni buraya sarma böyle tavanda kalırsın ampul gibi kalırsın öyle bacaklarından bacaklar da yok bunun patilerinden şöyle patileri de yok lan bu ney artık bu babuçlarından şöyle asarım seni ampul gibi kalırsın böyle cani Sonra da yere düşersin. Her neyse tamam seninle uğraşmak istemiyorum. Sen o köşede kal sen de o köşe. O köşe. O köşe. Lan o köşe yaz köşesi bu köşe kıç köşesi mi? Kim attı lan bu çöpü? Kim attı lan? Wonder Woman. İki videodur ne yapıyorsunuz belli değil. Çiftleşiyorsunuz da yumurtalarınız yok. Doğuran yok. Eden yok. Gidin lan çiftleşin. biraz da... Lan beni bırak artık. Örümcek adamın eli benim var ya elimde. Spider falan atıyorum. Bu da geri zekalı sahte olduğu için bak. Hiçbir şey yapamıyor. Anca elini kolunu hareket ettiriyor. Hani lan aa tam biliyorum. Ha yok attı mı lan? Oha hareketlere bak yürü git lan şuraya Öncelikle siz şurada ayıp çünkü Göz önünde hemen çiftleşmeyin Şuraya yerleşin ne yapıyorsanız artık burada yapabilirsiniz Şöyle jarjörümü gösteriyorum arkadaşlar Boş Oba. Bir cool hareket de burada jarjörü şurada kilitledim Şöyle hoppa dang dang Bence çok güzel arkadaşlar Jarjörü şöyle emniyette tutabiliyorsunuz Ben yapamadım neyse şuraya takalım bunu Ama daha doldurmadık Meyve almamız gerekiyor meyve içinde Gözlüğümüzü takmamız Oha Abi bu ne? Lan bu dürbün şaka mı bu? Bir dakika dur. Şaka mı? E yani şunu yapmak istemişimdir. şu an belli olmuyor ama ben bunu takınca test edeceğim arkadaşlar. Şöyle şuradan tutayım. Buradan tutarsanız arkadaşlar uzaklaştırır. Buradan tutarsanız yakınlaştırır. Tabii ki buradan tutulmuyor. Yani buraya kimse böyle tutmaz. Başka ne var? Aa, aa, tablo. Abi çok tatlı değil mi? Şu tabloyu şuraya assak güzel olmaz mı? Tam da Minecraft'a özgü. Çok tatlı. Abi bir dakika bu benim lan bu arada. Benim küçüklüğüm nasıl ama küçükken çok yeri zekalı gibi yok yok yok. Biraz saf biraz masum gibiyim bence ama güzel neyse şuraya geç gel. Gözlüğümüz de değil miydi eğer istiyorsanız yorumlara istiyorum ayağınızı Kırdık lan gözlüğü. Ve bunun içinde de yine bir efsane eber düber süper silahımız var. Hemen önceki videoda açmıştım. Sürpriz müpriz yapmayacağım kusura bakmayın. Ha sürpriz var. Sürpriz var. Bunun içinde var. Bunu arkadaşlar önceki videomda açmaya çalışmıştık ama açamadık bunun içinde var ya çok fena şeyler var. Hani gel bir tane bir şey de yok. iki tane şey var. Diyeceksiniz bunun içine nasıl sığdı? Sığdı ama o kadar çok şaşıracaksınız ki. Böyle tılsımlı büyüleyici bir şey. Ve bu çok değerli. Bunu biliyor musunuz? Şu an elimde sadece bende var. Ve dünyada sadece benden var. Bu da el bombamız. Eğer lazım olursa... Tamam tamam evin içine patlatılmaz bombalar. Şöyle kenardan... Burayı kim yırttı? Fareler mi yırttı? Evet bebeğim hazır mısınız? Dünyanın en mucizevi şeyini açıyorum ve açtım bile. Ne kadar kısa sürdü lan. Hepinizin canı Herobine'in var ya bununla tutup esir alıp Dilik değişik edeceğim lan gece rüyalarına girdi fena korkmaya başladım ve şöyle bir şey de var yanında tek sıkımlı örümcek ağa füzesi Bununla birlikte dilik değişik edeceğim Herobrine Herobrine Bundan kaçamazsın bundan kaçamazsın bundan kaçamazsın bu üç önemli bir şey Selamun Aleyküm boynumuza takalım bunu silahımız da şöyle elimizde silahımızın da dürbünü var şöyle göstereyim. şöyle silahımızın dürbünü takalım yerleştirdik Mükemmel mükemmel şu sesi çok seviyorum Oo. Yanlış anlamaya. Şimdi yani bu noktada senden ihtiyacım var. Bu kerata, Herobrine dediğimiz yaratı en son sen görmüştün. Bu konu hakkında bir fikrin varsa söyle bak. Söyle. Söyle yoksa seni şuraya asarım tamam mı? Söyle yani abi Biraz her şey bulan kaynarla kendimin tipindeki şurada artık görmüştüm. Ne? Bunu Ciddi, başlıyor. misin? Onu onu hiç sevmiyordu. Ciddi misin? Beni dalga mı geçiyorsun? Ya ne dalga şıkkı yiyecek ya. Lan oğlum geçen gün portala gördüm, gittik. Ne portalı? Mesela. Gel buraya gel. Buradayım zaten Angut. Portalın içinde. Abi portal da olabilir mi? Içinde, Cehennem, Cehennem portalı mı? Gitti o? Tamam sen burada Bilmiyorum, kal. Orası ne sıkıntılı ne çünkü ne sen burada kalman gerekiyor. gerekiyor. Buraya mükayet olacaksın tamam mı? Ya Burası tamam. senin artık. Burası senin tamam. evin zaten. Hadi gidelim arkadaşlar. <laughs> Kapımı çok seviyorum. Kapalı olması beni çok mutlu ediyor. Çünkü evime hırsız da girmiyor. Çünkü köylerin bankalarını soydum. ATM'lerini soydum, patlattım. Bütün zümrütler artık benim. Açıl ama açıl. Evet bebeğim mi içeri hava girdi ve çok tatlı değil mi? Atmosfere bakar mısın? Gerçekten de Minecraft atmosferi. Şöyle elime de alıyorum silahımı. Tamam, tabanca hiç gerek yok. Pat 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 sıkacağız içine. Öyle hop. Dışarısı güllük gülistanlık tam Minecraft havası. Ve ben şurada bir harita gördüm sanki. Harita mı bu? Dostum bu ne lan? Aa arkası kapalı. Önünde bir şey var mı acaba? Çok korkuyorum ama çevirdim artık. Bu ne lan? Bu bizdeki harita aynısı. Arkadaşlar bakın. Şöyle tutuyorum. Abi şuna bakar mısınız? Birisi sanki gerçek hayatta Minecraft oynadığımızı biliyor ve kale var burada. Evim. Tamam evim burada. Ağaç var. Ağaç da şurada. ATM de var arkadaşlar orada ama patlattık. ATM'nin içinde para olacağını düşünmüyorum. Altın ormanı falan her şey güllük gülistanlık. Aha portal arkadaşlar. Bizim gideceğimiz yer tam da burası. Bu portal 1, bu portal 2. Ama biz portal 1'e gireceğiz ve Karayip ormanlarında olduğu söyleniyor. Üçüncü sandığın olduğu mekanda. Şimdi bu haritayı şuraya koydum. Çünkü görevimiz sadece harita değil. Şu silahımızı da elimize alalım. Tamam mı? Gerçek hayatta GTA 5 gelmesini istiyorsanız bu videoyu tam otomla 5000 like. Yetti mi? 50.000 like bekliyorum sizlerden yaparsınız. 24 saat içerisinde 1000 like bekliyorum. değil ailesi bunu başarır. Tamam gidelim şuradan. Karayip ormanları vardı arkadaşlar şu taraflarda. Şimdi oraya giderken biraz sessiz olmam gerekiyor. Bir yandan da Herobrine falan varsa Herobrine değil abi. Şu ne? Ben sanki daha önce bunu görmüştüm. Kırmızı bir şey arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın kırmızı bir şey. Neyse hiç seslenmeden giriyor. Kenarında da mavi bir şeyler var. Fark eden... Bir ses geldi. Fark edenler yorumlara yazsın abi. Orada bir şeyler var. Oraya da sonra bakacağız. Her neyse, şu an ileri doğru gidiyorum. Portal bir tam olarak şurada arkadaşlar. Çünkü haritayı tamamen ezberledim. Kale şurada bak görüyorsun değil mi kaleyi? Şu an portal birin mekanına geldim. Tam olarak önünde bir meyve var. Size şöyle göstereyim. Bakın çok değişik değil mi? Bir yandan da çok bir dakika lan. Bal bu yenilebiliyor diye biliyorum. Bunu düşürelim. Tamam düşürdük arkadaşlar ama kenar dikenler olduğu için onu bir şeyle almak zorundayım ve Minecraft meyvesi çok iyi değil mi ya? Vedavadan beleşten meyve topluyoruz. Minecraft oynuyoruz. Hem de şu elimi aldım sti'yi. Sti her yerden bulabiliyoruz biliyorsunuz. Şöyle kenar çekelim. O ne lan? Abi o neydi? Tamam her neyse seninle bir işim yok. Sadece seni yemek istiyorum. Dostum seni yemek istiyorum. Alabilir miyim acaba? Şöyle elime diken batmazsa şöyle şuradan. Tamam aldım şu an sorun yok. Şu taşın üstüne crafting table gibi taşın üstüne koymak istiyorum. Tamam. Şimdi bunu buraya koyduğuma göre elim diken. Elim diken hep diken. Hazırsanız tek çıkımla bunu tatlı orman meyveleri yapacağım. Tada! Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tatlı orman meyveleri tam da karşımızda. Apur apur onu yiyebiliriz şimdi. Oo çok sulu gözüküyor. <laughs> ah, tamam doydum. Sanırım şimdi doydum birazcık. Portal son anda bulduk arkadaş. Aman aman dikkat. Emniyet alalım şunu. Portal burada ama portala kırmışlar. Hangi hayvan kırdı bunu? Canı mi kırdı, bandırma mı yoksa fani mi kırdı? Allah'tan elimde bir çakmak var ve ben bu çakmakla portal tekrar yapacağım. Teşekkür ederim size, teşekkür ederim. Kim kırdıysa canı cehenneme. Acaba cehenneme gittikten sonra mı portala kırdı? Ama neyse biz Herobrine yanına gidecektik. O yüzden şunu bir yakalım arkadaşlar. Çakmakla bu arada ateş aldırarak yapacağım bunu. Silah olmasaydı yine yanıma çakmak yoktu. Hadi başlayalım. Evet evet sonunda portalı yakmaya başardık. Dürbünle baksam cehennemi görebilir miyim çok merak ediyorum. Şöyle bir gelelim cehennemi görmeye çalışalım. Umarım kamera beni yakalıyordur. Evet şu an cehennemi bir noktada görmeye çalışıyorum ama. Hazır mısınız? 3, 2, 1 portalın içinden geçeceğim şimdi. <laughs> Nereye geldim lan ben? Oha oğlum daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim. Şu anda Minecraft'ta cehennem değil. İleri doğru gidiyorum. Bakın burada bir yol var. Ve burada değişik değişik şeyler var. Herobrine'e benziyor bunlar da. küçük şeyler olabilir, askerler olabilir. Her neyse yolumuz buradan üstü. O ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Orada Herobrine. Büyük ihtimalle o Herobrine görmüş olduğunuz şey. Dürbünle ona bakacağım. Eğer Herobrine ise ağımı atacağım. Görmüş olduğunuz gibi şu an elimde ağ atar var. Hero Brian bittin lan sen. Şöyle bakalım arkadaşlar dürbün görüyorsunuz elimde. Bakıyorum gerçekten Hero Brian. Hero Brian bittin oğlum sen. Bittin lan sen. Nereden çekiliyordu dostum? dur tamam şöyle çekeceğiz aynen. Şöyle yapıp arkadaşlar çekiyoruz şimdi iyi izleyin. evet. Şu anla gerçekteki evimize geldik arkadaşlar ama çok dikkatli olmam gerekiyor. Artık her Ryan'ı burada tutacağım arkadaşlar. Tursak odaları elinde kalacak ve Hero Ryan. Bir daha böyle bir halt işlersen senin canın cehenneme. Dürbünü de ne çektim. Seni burada indiririm ha. Abonelerimin karşısında bir söz veriyorsun. Bir daha o yaptığın çakallıklarının karşısında özür diliyorsun. Öncelikle Doğan ve bütün Minecraft oyuncuları. Hepinizden özür evet, dilerim. Bir, bir daha 666 sine girmeyeceğim. Hepinizi affettim yazı arkadaşlar. Affederseniz eğer 3000 like'da gelirse bırakacağım seni serbest tamam mı? Ya sana kurulan olurum. Bir daha böyle şeyleri yapmıyorsun. Burada kalıyorsun. Ve buraya kadar izlediğiniz için daha fazla istiyorsanız kartlar artıklar sonraki videolarda. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.